Merhaba kızlar, bu benim ilk videom. Bugün sizlere günlük rutinimi göstereceğim. Sabah kalktığımda yüzümü yıkıyorum, dişlerimi fırçalıyorum. Şu an diş fırçam banyoda. Yüzümü şu sabunla yıkıyorum, Dove'la. Sonra banyoya geçtikten sonra saçımı Dove şampuanla yıkıyorum. Böyle şöyle bir sabun. Şimdi açmayacağım şunu. Şöyle. Sonra yüzümü banyodan sonra peeling yapıyorum. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi arındırıcı peeling yapıyorum. Sonra banyodan çıktıktan sonra şu Isparta gülünü sürüyorum pamuk ile yüzüme. Sonra şöyle bir pardon şunu göstermedim size. Şu çok memnun kalacaksınız bundan, eminim yani. Şu şöyle bir gördüğünüz gibi öyle bir krem. Bir şey. Jel. Sonra da elimi bakın şöyle bu hand krem olive, yani zeytinyağı özlü sürüyorum ellerime. Sonra banyodan çıktıktan sonra şunu sıkıyorum vücuduma. Şöyle bir şey. Oh, mis kokuyor. Şöyle bakın isterseniz. Şu şekilde. Sonra sekiz çarpı dört Break Free'ni sürüyorum. Sıkıyorum daha doğrusu vücuduma. Sonralıkla saçlarımı tarıyorum tarakla. Eh, benim de videom bu kadar. Umarım gerisi gelir.